Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ee,
Ee, yardımcı antrenörüne galiba bir...
teknik direktör ne diyelim çünkü e, hocanın yerine çıkan isim.
Doğru, doğru. Alphonse Gronodik'e bir e, kırmızı kart geldi.
Nuri Şahin doğru olanı yapıyor bak. Bu maç bitti.
Kesinlikle.
Bundan sonraki maçta oyunculara hepsine ihtiyacı var. Zaten puan olarak sıkıntı.
Floranus'a çıkmıştı da arkadaşlar yedek kulübesinden bu arada.
O herhalde bizim kadraja girmediği.
Yayından arkadaşlar izliyorlar. Ee, kendisi gitti. Kendisi konuşuyor Nuri Şahin ve e, oyuncularının kesinlikle itiraz etmesini istemiyor. Anlamaya çalışıyorum. İzliyorum arkadaşlar, dinliyorlardır belki. Tabii ağzından ancak anlayabiliriz. Ben de gördüm pozisyonu diyor.
Şu anda bence sebebini sordu. Eğer çok özür diliyorum hem izleyicilerimizden hem sizden. Nuri Şahin'in dudaklarından anladığım kadarıyla offside mi hocam? Değil, değil diyor. Yani iptal sebebini sordu. Offside olduğunu söyledi ve sonrasında böyle bir tepki gösterdi ama e, dediğim gibi bu akşam da maalesef ve maalesef hani doksan artıda olsa yine bir hakem kararı üzerinden e, konuşacağımız bir maç. E, Fenerbahçe'nin özellikle ikinci yarıda çok net pozisyonlar yakaladığını söyleyebilirim. Direkten dönen toplar vardı. Maç iki takım içinde gitti geldi. E, gerçekten de e, keyifli bir maç izledik. Saha zemin konusunda endişelerimiz vardı ama bugün zeminin kötü olduğunu görüyorum ama çok da e, maçın neticesine tesir edecek hataların zeminden dolayı oluştuğunu söyleyemem. Ama e, şu var ortada, e, ertelenen Beşiktaş maçından sonra Antalyaspor'un üç tane mağlubiyet alması ki onun öncesinde üç galibiyet almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hani isim üstünde giden, kötü gidişatı düzelten bir Antalyaspor'un e, tekrardan böyle keskin bir düşüş yaşaması ligde gelecekleri açısından endişe vermeye başladı. Bir ayrı sebep de savunmasındaki istikrarsız, yaş ortalamasının çok yüksek olması, merkezdeki oyuncuların e, uyumsuzluğu, Kudryashov, Veysel, e, Ömer, bunların uyumsuzluğu e, Antalyaspor'da sanki en büyük sorun gibi duruyor. Tabii ki kaleci Bofi'nin de ayrılması arkadaki büyük bir güvence problemini yarattı. E, Antalyaspor'u sıkıntılı günler bekliyor ama derbi öncesinde Fenerbahçe'nin Antalya'dan üç puanla dönmesi e, böyle gitti geldili bir oyunda bence çok önemli bir üç puanı cebine koydu Ant- e, Fenerbahçe.
Kemal Aslan, siz nasıl ne, nasıl bir mücadele bekliyordunuz? Ne gördünüz burada?
Ya şimdi <clears throat> Dünya Kupası sonrasında Fenerbahçe'nin bir Trabzon performansı var. Bir içeride Hatay performansı var. Bugünkü maçta ilk yarısıyla ikinci yarısı biraz o maçları anımsattı bana. İlk yarı evet direkten dönen şutları var, pozisyonları var Fenerbahçe'nin ama oyun olarak üstün bir oyun mu oynadı Fenerbahçe ilk yarı? Hayır. Antalyaspor bir sıfırı buldu. ikiyi de bulabilirdi. Onların da direkten dönen topları var. Offside, offside Pozisyonları var. Antalya, yani dengede giden bir oyun vardı.
İki tarafa da gitti geldi maç.
Aynen maçı izlerken Nihat Hoca ile de konuşuyorduk. Ben Fenerbahçe ile ilgili şunu düşünüyorum. Düşüncem de bu. dört bir üç iki oynamayı seviyor Ee, Jorge Jesus. Saygı duymak gerekiyor. Yalnız Türkiye Ligi'nde deplasmanlarda çift santrforla oynadığınız zaman zaman bu tür sıkıntıları yaşama e, ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Ne oldu bugün ikinci yarı? Hemen bir Emre Mor, e, Lincoln değişikliği. Top sizde kaldı. Daha üretken, üretken olmaya başladınız. Oyuna Zayt girdi. Ben burada sezon başından beri söylüyorum. Zayt Fenerbahçe takımının önemli ve kritik oyuncularından bir tanesi. Emre Mor, Zayt, İrfan oyuna girdi. Oyunun bambaşka şekli değişti. İkinci yarıda e, Batshuayi ile King kenarlara gelerek top aldı. Alan bulmaya çalıştı. Çünkü ne zaman Batshuayi ile King e, golden sonra beşliğe dönen Antalya savunmasının içinde kaldıklarında pozisyon bulamadı Fenerbahçe.
Hocam dört bir üç iki dediniz ya, dört bir üç ikide Crespo e, biraz oranın o hücum ağırlığını <clears throat> kaldırabilecek bir oyuncu.
Evet.
İyi bir oyuncu, bir şey demiyorum. Ama orada sanki iki forvetin arkasında Crespo'nun olması e, daha e, pozisyon üreten bir oyuncu olsa, işte sizin de söylediğiniz gibi Zayt olabilir, İrfan Can belki olabilir. E, Emre Mor giri-, giriyor ama tabii savunma güvenliği için mi Crespo tercih ediliyor bilemiyorum ama iddialı değil mi Crespo'nun orada olması yani?
Emre Mor giriyor oralara. Şöyle oyun iddialı bu oyunu oynuyor. Yani şimdi Dünya Kupası öncesinde Fenerbahçe ile alakalı hep böyle <clears throat> bilinmezlikler üzerinden konuşuyorduk. Kadro yapısı, oyuna giren oyuncu yapısı. Ama gün geçtikçe e, artık Fenerbahçe'nin, Jesus'un bestesi, güftesi, şarkısı ezberlendi. Bütün rakipleri tarafından. Yeni bir oyuna da ihtiyaç duyabilecek, özellikle deplasmanlarda. Az önce bahsettiğin çift santrfor oynarken golü bulmuş bir Antalya takımı. Güray e, dörtlünün önünde başlamıştı. Cemal'i sol stopere çekip Güray'la beşledi arka savunmayı e, Nuri Şahin. Oralarda zaten sizi uzun oynamaya iten bir ön tarafı var Antalyaspor'un ki aynı problemi Trabzon maçında da yaşadı Fenerbahçe takımı. Uzun oynamak zorunda kalıyor baskıda. Uzun oynamak zorunda kalan Fenerbahçe önde top tutamadığı zaman bu defa e, kendi oyununu, hücum reflekslerini geliştiremeyen bir Fenerbahçe'ye dönüşüyor. Ne zaman o baskıda pas kalitesini yükseltebilecek, e, dribling yapabilecek, ikiye bir oyunu oynayabilecek oyuncular sahanın içine girdiği zaman bambaşka bir oyuna dönüştü Fenerbahçe'nin. E, hocamın söylediği gibi Galatasaray maçı öncesi bugün mutlak kazanması gereken bir maçtı Fenerbahçe, kazanarak döndü. İkinci yarıdaki oyunu takdire şayan, ya bugün Antalya'dan bir Joshua King geçti. Muhteşem oynadı.
Kesinlikle.
Muhteşem oynadı. Yani e, kenara gitti. Oyunun e, yanılmıyorsam doksan sekizlerde doksan dokuzlarda out'a gibi out'a doğru gidecek topa bir depar attı, korner aldı. Oyuna giren Emre Mor müthiş katkıda bulundu bana göre. Yalnız top kaptırdıktan sonra Dünya Kupası öncesi alışa geldiğimiz Emre Mor'un kaptırılan toplara reaksiyonları da vardı. Bugün onları çok göremedik.
Kovalamadı o kadar.
Kovalamadı. Zayt girince problem çözülüyor. Ben hep onu söylüyorum. Bugün Osayi ilk yarı çok verimsiz. Çünkü çok tıkadılar orayı. Ne zaman Emre Mor, İrfan girip <clears throat> az önce bahsettiğin sıkışan on numara pozisyonuna girmek zorunda kalan Crespo'nun yerine oraya Zayt girdi, İrfan Can girdi, King kendini oraya attı, Rossi zaman zaman oralara girdi. Bu defa kanat oyuncuları da rahatladı. Fenerbahçe pas yapabilmeye başladı. İki tane gol buldu. Evet, golde Batshuayi'nin imzaları var. Ligde sekiz gol atmış, altısı deplasmanda. Nihat Hocam diyordu Kadıköy yaradı diyorduk Batshuayi ama deplasmanlarda da iyi gidiyor.
Bize her yer Kadıköy'dür yani diyorsun ha?
Aynen, e, Batshuayi gol atıyor ama maçın oyuncusu bana soracak olursanız Joshua King.
Joshua.
Fenerbahçe e, hakem konusunu az önce sen de çok güzel girişte bahsettin. Burada çok hakemi konuşmak istemiyoruz. Biz sahanın içinde kalmak, antrenörlerin, oyuncuların performansları, taktiksel dokunuşlarını konuşmak istiyoruz ama e, maalesef her hafta
Evet. Çok merak edilen bir şey olunca tabii yapacak bir şey yok.
yüzde yüz konuşmak zorunda kalıyoruz. Tam notumuzu alırken işte oyun iyi gitti.